Ankara'da bir kadını 3 kişi dövüyor. Kamera kayıtları var. Kadın kendisini kurtarmak için apartmanda dairesine doğru koşuyor ama arkasından yetişiyor 3 kişi. Önce bir kadın yetişiyor. Saçlarından tutuyor, çekiyor ve yanındaki iki erkekle birlikte suratına suratına vurarak dövüyorlar. Efendim neymiş? Bu kadın bunları bir şekilde rahatsız etmiş veya küfür etmiş. Şimdi bu kadar onurlular ya bu ülkede, bir de küfür etti ama. Küfür etti. Ya adam küfür etti diye iki okul çocuğunun yanında babayı dövdü. Hem de geri geri gelerek. Bu kadar onurlu yani. Bu kadar. Buna küfür edemezsin. Onuru kırılıyor bunların. Onuru kırılıyor. Nasıl küfür edersin? Ama bu iki çocuğun yanında babayı dövebilir. Çünkü benim onurumu kırarsan ben de senin ananı. Kafa bu kafa. Şu kafa ve biz. İçimizden çıktı bunlar arkadaşlar. Yani öyle Suriyeli, Amerikalı, İngiliz falan değil yani. Ayan beyan bizden insanlar bunlar ha. Ona göre değerlendirir, ona göre yorum yapın. Ama şu sebep bu sebep diye de yumuşatmayın. Çünkü hepinizin bir anası var. Dövülen bir kadın, 3 kişi tarafından dövülen bir kadın.